Varsa ot mu yiyor?
Kuru otları iyi işte.
He, bağlamışlar iyi. Bu yıl diyorum su verince yine ne güzel olmuş hayvan. Görüyor musun? Bağlı mı? Çakmış.
Bağlı da gider de yaklaşma. Dikkat et.
Avım bunu bayağı böyle bizim at vardı böyle iki tane Ali. Önceden şey sürüyorlardı adına hani şey edip de ufak çocuğuken ne yapmış biliyor musun?
Harman sürerler. Hı.
Götürmüş o ağzına verince avımın şurayı ısırınca şurayı koparmış. Şura şöyle şimdi atın şura şeydir şöyle. <laughs> Ağzına çocuk aklı. Bu yıl diyorum ne güzel olmuş bak.
Sulandığından, bakıldığından.
Hayvan dibinde.
Komşum hoş geldin. Nereye içeri kaçtın hemen?
Hoş geldin. İyiyiz vallahi seni sormalı hoş geldin Dilek. Bak bu yıl diyorum sulandığında hayvan iyi büyük maşallah. Giden sene pek ufadı. Yalnız Dilek şu sarı ot sarmış onu niye görmedin mi? Bunu da domates pek olmadı. Biber de maşallah var da. Biber de var. 40 günlük bak gene yerişti görüyor musun? Vallahi yerişti domatesin de yok. Biberler de güzel var.
Domates sulanmamış ki.
He, domates susuz kalmış herhalde. Biberleri güzel toplamış. Böcek yememiş bak. Domates de yok. Ama su yok dibinde. Doğru olmayınca bak burada. Havuçları diyorum ot. Şu turp dikmiş. Herhalde. Şunda beyaz ilan. Şunu tohumluk koymuş. İlahına çevirmeye başlamış.
Hı hı.
Şunları da çevirmiş. De daha seninkiler de ufak.
Evet.
Şunları tohumluk mu koydun?
Hangisini?
Şu patlıcanları.
Yok, daha yeni oluyor onlar.
Burayı toplamadın mı?
Sabah kestim. Ha?
Patlıcan toplamadın mı? Bugün.
Topladım küçük küçük kız. Onları toplayıp ne yapacağım şimdi?
Yok kız görmemişsin kız, görmemişsin kız sen. Nasıl küçük kız?
Hatice onu bırakır mı dalında?
Ha, bir tane gördüm şimdi.
Aha.
Bugün zaten az şey yaptım.
Dur. Şunlar acıdır. O sular, şunun suları az gelmiş bak. Şunu da al, şu da şey yaparsan bir daha.
Her akşam sulanıyor neredeyse onlar. Allah iyiyiz işte. Sen ne yapıyorsun Ali abi?
Allah'a şükürler olsun biz de iyiyik.
Allah iyilik versin.
Hele dedik komşum baş. Biz soruyoruz ya.
Değil mi?
Kışın güzel güzel dolacak, yenecek. Ama şunda güneş fazla gelmiş Dilek bunlar.
Görüyor musun? Dilek çaya gitti içeri. Bu güneş böyle fazla geldi mi yakıyor bunda.
Değil mi?
Şu beyaz da var ya Dilek.
Onları güneş görmedi.
Güneş.
Yağmur yağdı üstüne.
O da bir de şeyde güneş fazla görünce de yakıyor. Bir sene benim var ya, ben bir tane yukarı işte Ankara'da Pera'dayken bir tane böyle biber kurutamadım. Böyle bembeyaz güneş fazla gör. Hep yandı.
Bu hafta sonu yaptım. Buraya astıydım. Yağmurda hep ıslanmış. Bu hafta yağmurdakiler hepsi ıslandı.
Verin buraya.
Onlar o.
Ama şunlara bir şey olmaz. Şunlara.
Onlar duracak.
Ama güzel yapmışsın. Sen bu işi iyi beceriyorsun bak, onu söyleyeyim sana.
Onları buraya yaptım.
Güzel güzel etmiş. Ben dallamışım da. Şunları, aha şu iyi olmuş bak, bir tane yok.
O da
Bak.
Bir daha buraya tak.
buradaydı zaten öbürleri şeyleri de.
Bak bak gölgeden güzel.
Şuradakiler daha kızarık olmuş.
Görüyor musun?
Bak öbür taraflar.
Bak bunlar da.
Yumuşak ama daha sert değil ki, sertleşmedi.
Yok yok bu rüzgar. Önemli değil, kurudu bak. Orada dursun yağmur vurmadıktan sonra. Kışa da tak. Hiçbir şey olmaz ki. Kışın şuraya tak yağmur vurmadıktan sonra. Dursun döksün burada.
Arkadaşlar Hatice Hanım yine boş duramadı. Komşumuzla çay içtik. Sohbet ettik.
Geldik de
Tabii Hatice Hanım yine. Bak arkadaşlar, toprağa gübre.
dök, o yere dökeceğim tane kazacağım, orta yere dökeceğim de.
Hı hı.
Şimdi bura boşa.
Hem sinek olmasın diye. Tamam, ben orayı sana yapıvereyim.
Bura canım benim. Bura bu şey yapmış.
Hatice Hanım, sana bir şey söylesem kızar mısın?
Ha söyle.
Bak bu fasulyelerde hastalık var. Gel sana bir şey daha göstereyim.
Ben hastalık olduğunu ben de biliyorum.
Bak şurada yeni ekilenlere de sarmış.
Olabilir. Bak ben de sana.
Şu sade şu arayı şöyle boşaltırsan bak. Şu arayı şuraya kadar boşalt, şunlara fazla sıçramasın.
Hep sıçrar. Zaten orayı yeni ektim. Burası sıçramış hep böyle.
Hı.
Neden de hiç şimdi kıyamam. Şunları şöylece tohum var.
Dallarında fasulyeleri var.
Tohum olacak Ali. Onun için yoksa burayı yolacaktım.
Evet, tamam.
Şurayı dün yoldum baksana. Burayı tüm yoldum şurayı.
Tamam.
Şuraya diyorum ecik yeşil soğan ekecek. Bir tarafa marul ekeyim. Ecik maydanoz ekeyim. Ecik dereotu ekeyim. Şu gölge yerle var ya.
Hatice Hanım tamam da bak burası ortalık yerde deperken ben burayı çim ekeceğim. Onun için söyledim sana.
Şimdi de daha o zamana kadar bir şey olmaz ki ne. Bahara kadar yani gene şey yaparız.
Tamam, sonra o zaman şey yapmayalım, tamam mı seninle?
Tartışmayalım. Bugün de söylüyorum ki onun için.
Ben burayı sen ne diyeceğim? Ben burayı açık buldum.
Bu arada ben sana şöyle bir üzücü haber vereyim.
Havayı iyi buldum. He.
Müşteri aradı. Gelip evi görmek istiyor. Haberin olsun. Ben sana daha güzelini yapacağım. Emin ol bundan. Tamam mı? Yeter ki sen üzülme.
Düşünmem lazım. Şöyle bir düşüneyim, tartayım ondan sonra. Evimi bul, ondan sonra ne diyorsan et.
Tamam, o kolay.
Tamam mı?
O iş bende Hatice Hanım.
Şu bamyelerimi.
Bak Hatice Hanım, ben sana bir şey söylemiştim değil mi?
Oo. Bamyeler.
Hatice Hanım altlarını budarsan dedim, üstlerinde güzel olur dedim.
Bamyeler.
Olmuş mu Hatice Hanım? Bak şu yandakine bak.
Çok güzel olmuş. Şu da olmuş olmuş.
Bak bak bak. Hatice Hanım bak.
Söyle.
Bak bir dakika bir. Şu elime var bak. Bak bura bak. Hep bunlar hep görüyor musun?
Tamam hep bamya.
Bak.
Dur şunu da dibine atayım da.
Ha. Ha, diplerini böyle alırsan şu kurularını da hemen alalım.
Şöyle boşa gitmesin. Dur dur. Hangisine çıkışayım anca işte ya. Yeniden bak hala buradan yeniden de depmiş. Hele dur bunu boşa gitmesin tamam mı?
Tamam, diplerine fazla da şey yapma, tamam.
Yok sulansın bir şey olmaz ya. Buradan da dökmüş bunu toplayayım akşamüstü.
Arkadaşlar domates böyle gitti ama kenardaki domateslerimiz en azından şeyini yaptın, melemenini yaptın.
Yeşillik ne yapayım? Hani şunu bir kere yapar. Daha çıkmadı da bir daha yapsam tam yeter.
İyi, fazla da
Şurayı var ya bir sefer anca bir toplarsam altta yemeye de yeniden ucundan dokar ne olursa bereket içinde. Maşallah geçenki diktiğim yerle şununa baksana. Şunları diyor.
evet güzel.
Bunlar. Görüyor musun? Bunları demek istedim. Burayı dımdıkladım da. Şu ağaçları aldım. El durmuyor bazen.
Evet.
Boş yerlere de gene atacağım. Yer boş durmasın. Bir şeyler soksun dursun.
Ayvalarımız da Hatice Hanım gerçekten bu sene çok güzel yeşerdi, farkında mısın?
Neyle?
Demir tozu koymuştun ya diplerine.
He. Şunun dibi acık.
Eriğimizin dibine de koyalım.
Şunun dibi acık susuz kalıyor yani hayvana. Diplerine akşamüstü bir hortum falan ecik de ya kovayla dokuyayım. Bu yıl ayvala ufak biliyor musun? Baksana gelsene bir.
Evet.
Şunların dipleri hep kazılacak.
Arkadaşlar
Geçen diktiydim bunlar işte. Salatalık.
Hatice Hanım boş duramıyor gerçekten. Bir şeyler yapıyor.
Aha domuzcuklanmış bak.
Ve meyvesini de biz alıyoruz.
Alıyor alıyor. Allah bereketini artırsın.
Her şey böyle.
Güzel gene dalıyorum daha ne yapayım. Kaçıncı kişim ha? Devam. Şunları şu kıyı alayım da.
Evet.
Bakayım kime kısmet kime niyet arkadaşlar.
Hem onları ben toplayayım. Sen yorulma istersen, olur mu?
Ben onları yaparım. Ben kendi işimi kendim yaparım. Ben o kadar kötü değilim.
Arkadaşlar böyle de bir fedakar bayan.
Ben kendi işimi kendim yaparım.
Bizde iş taksim olduğu için arkadaşlar Hatice Hanım şimdi.
Yaparım. Bunlar geri ölmesem sırf yapacağım. Satmazsam.
Sıra sıra bunlar. Bunları da.
Hatice Hanım onu karışık şey yapıyorum ama ayıtlaması zor olur. Onun üstüne atma.
Bunu dalını kırdım da bunları dedim ki ne edeyim biliyor musun?
He.
Odun ekmek yapacağım, kurusunu da atmayak.
Ekmek yapayım dedin. Tamam. Doğru düşünmüşsün.
Çünkü niye odundan yaşla kuru yanıyor biliyor musun? Şu arkaya şunları şöyle koyayım. Bunları.
Hatice Hanım arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar canlarım, hayatım günlüğüm işte böyle vaktım geçiyor. Gerçekten yorucu ama yorulduğumu da diye arkadaşlar. Gerçekten ne yapayım? Uğraşıyorum sabahtan akşama kadar. Canlarım benim. Gerçekten bazı arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum sağlığınız için. Şimdi burada çalışıyorum, çalışıyorum arkadaşlar canlar. Akşam yastığa başımı koyup güzel uykumu uyuyorum. Sabah içine girdiğim zaman gözüme bir can geliyor canlarım, onu da açıkça ne diyeyim. Bazı arkadaşlarımız tamam bahçe, koca bahçe bana ait ama gerçekten yani hak ettim de arkadaşlar. Eşimin işi ayrı, benim işim bura olduğu için gerçekten çok güzel. Bugünkü videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın canlarım benim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar benim.
Hoşça kalın arkadaşlar.